Merhaba değerli kardeşlerim. Nur'a Yöneliş programımızın yeni bir bölümünde daha sizlerleyiz inşallah. Bugün Müslümanların ayrılık ve anlaşmazlık yani ihtilaf içinde değil, birlik yani ittihat içinde olmalarının gerekliliğinden ve bu birliğin öneminden bahsedeceğiz inşallah. Kur'an ahlakının tüm dünyaya hakim olması, Kur'an-ı Kerim'de haber verilen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde bildirdiği, İslam alimlerinde eserlerinde yer verdiği büyük bir müjdedir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde çok defalar Rabbimizin Hz. Mehdi aleyhisselam'ın vesile kılarak İslam ahlakını tüm dünyaya hakim edeceğini önceki programlarımızda çok defa anlatmıştık. İslam ahlakının hakimiyetinin en önemli aşamalarından biri İttihat-ı İslam'ın yani İslam dünyasının birliğinin sağlanmasıdır. Ki zaten Müslümanların birlik olması Allah'ın bir emridir. Üstadımızın Hutbe-i Şamiye'de dediği gibi içinde bulunduğumuz ahir zamanın en önemli farz vazifesi İttihat-ı İslam yani Müslümanların birlik olmasıdır. Ancak bugünlerde bazı Müslüman kardeşlerimizin ittihat yerine itilaftan söz ettiğini, bunu yaparken de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi olduğunu iddia ettikleri bir sözü kaynak gösterdiklerini duyuyoruz. Bu sözde hadisin geçtiği kaynaklardan birinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin, Peygamberimizi tenzih ederim, ashabın ihtilafı sizin için rahmettir dediği iddia ediliyor. Diğer bir kaynakta ise bu sözde hadis, Muhammed'in ashabının ihtilafı Allah'ın kulları için bir rahmettir şeklinde geçtiğini görüyoruz. İhtilafta rahmet vardır sözünün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme ait bir hadis olduğunu iddia ederek bu düşünceyi hayata geçirmeye çalışan ve buna dayanarak İslam dünyasındaki ayrılıkları ve çatışmaları makul gören kimseler elbette ki çok büyük bir hata içindedirler. Çünkü bu sözün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme ait bir hadis olmadığı, Allah'ın Kur'an'da farz olduğunu bildirdiği, Müslümanların birlik olmaları, kardeşler olarak yaşamaları, dağılıp ayrılmamaları, dost olmaları, çekişip birbirine düşmemeleri gibi hükümlerin yer aldığı ayetlerden açıkça anlaşılmaktadır. Allah müminlerin birlik olmasını bildirdiği ayetlerden birinde şu şekilde buyuruyor. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Allah'ın ipine hepiniz sımsıkı sarılın. Dağılıp ayrılmayın. Ve Allah'ın sizin üzerinizdeki nimetini hatırlayın. Hani siz düşmanlar idiniz. O kalplerinizin arasını uzlaştırıp ısındırdı ve siz onun nimetiyle kardeşler olarak sabahladınız. Yine siz tam ateş çukurunun kıyısındayken oradan sizi kurtardı. Umulur ki hidayete erersiniz diye Allah size ayetlerini böyle açıklar.
Değerli kardeşlerim, Kur'an ayetleriyle tamamen çelişen, doğru olmadığı açıkça belli olan uydurma bir hadisle Kur'an'daki tüm birlik ayetlerinin hükmünü ortadan kaldırmaya çalışmak ve bu uydurma hadise delil göstererek Müslüman ümmetini ihtilafa çekmeye çalışmak büyük bir fitnedir. Kur'an ayetlerinde ve İslam ahlakında sevgi, barış, merhamet, kardeşlik ve birlik olma anlayışı vardır. Ve Allah birlik olup bu ahlakı yaşamalarını tüm Müslümanlara farz kılmıştır. Bir ayetle örnek vermek istiyorum. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. İnkar edenler birbirlerinin velileridir. Eğer siz bunu yapmazsanız, birbirinize yardım etmez ve dost olmazsanız yeryüzünde bir fitne ve büyük bir bozgunculuk, fesat olur. Allah bu ayetinde tüm Müslümanlara eğer birlik olmazlarsa, birbirlerine düşmanlıktan vazgeçmezlerse, dost ve kardeş olmazlarsa büyük bir fitnenin ve bir fesadın yeryüzüne hakim olacağını açıkça bildirmiştir. Dolayısıyla ihtilafı isteyen söz konusu kişiler gösterdikleri bu tavır ile bilerek ya da hiç farkında olmadan Allah'ı ve Kur'an'ı tenzih ederim, Allah'ın hükmüne karşı hurafe ile karşılık vermekte ve Allah'ın tüm bu ayetlerinin hükmünü ortadan kaldırmaya çalışmaktadırlar. Ayrıca ümmetin ihtilafının rahmet mi yoksa felaket mi olduğu bugün İslam aleminde yaşananlara baktığımızda da açıkça anlaşılıyor. Şu an İslam dünyasında akan kanın ve Müslümanların birlik olmamalarının sebebi zaten Müslümanlar arasındaki bu ihtilaftır. Ve yine bu ihtilaf ruhu sebebiyle İslam dünyası bir türlü birlik olamıyor. Birçok Müslüman kendi din kardeşini düşman olarak görüyor. İhtilaflar ve hurafeler yüzünden kardeş kanı dökmeyi kendilerinde hak kabul ediyorlar. Dünyanın dört bir yanında Müslümanlara yapılan zulümler, katliamlar, İslam birliğinin oluşturulmasıyla hemen son bulacakken, sırf bu ihtilaflar yüzünden Müslümanlar birleşemiyor ve bu zulmü izlemeye devam ediyor. Allah Kur'an'da tüm Müslümanların birleşmesini, dünyadaki zulme son vermek için birlik olup ilmi mücadele yürütmelerini emrettiği halde Müslümanlar kendi aralarındaki ihtilaflar nedeniyle Allah'ın bu farzını bir türlü yerine getiremiyorlar. Oysa ki bunun şeytani ve deccali bir oyun olduğu çok açık bir şekilde ortadadır.
İslam dünyasında pek çok ülkede Müslüman kardeşlerimizin birbirinin kanını döktüğünü görüyoruz ve bu inançlarından vazgeçmedikleri için söz konusu çatışmaları durdurmak ve aynı topraklarda bir arada birlik, barış ve kardeşlik içinde yaşama gibi bir isteklerinin de olmadığını görüyoruz. Bazılarının dediği gibi ihtilafta rahmet yoktur. Hak kitabımız Kur'an'a uyarak birleşmekte rahmet vardır inşallah. Müslümanların arasındaki bir takım farklılıklara rağmen birbirlerinin kardeşleri oldukları gerçeğini unutmayalım. Irkı, dili, vatanı, mezhebi ne olursa olsun tüm Müslümanlar kardeştirler. Bu nedenle İslam dünyası içindeki farklılıklar birer zenginlik olarak değerlendirilmeli. Bunlar Müslümanların birbirleriyle çekişmesine neden olan, onları ana konulardan uzaklaştırıp acil ve önemli sorunlara tedbir alınmasını engelleyen çatışma ve ayrılık nedenlerine dönüşmemelidir inşallah. Bildiğiniz gibi mezhep anlayışı Müslümanlar arasındaki ihtilaflar sebebiyle ortaya çıkmıştır. Yoksa Müslümanların İslam'ı doğrudan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den ve ashabından öğrendikleri Asr-ı Saadet ve dört halife dönemlerinde herhangi bir mezhebin kurulmasına gerek duyulmamıştı. Bugün ise Müslüman alemi sadece zaruri olduğu için bu şekilde farklı mezheplere uyarak İslam'ı yaşıyorlar. Yoksa bu farklılıkların, ihtilafların ve ayrılıkların Müslüman dünyasına büyük felaketler getirdiği ortada. Milyonlarca Müslümanın ölümüne, zulüm, korku, acı ve sıkıntılar içinde yaşamasına neden olan ana sebep bu ayrılıkçı ihtilaf mantığıdır. Bildiğiniz gibi mezheplerin her birine göre helaller, haramlar ve ibadet şekilleri farklıdır ve birçok Müslüman dahil oldukları mezhebin kurallarına uyarak yaşıyor. Oysa Müslümanların tek hak kitabı Kur'an-ı Kerim'dir ve Allah'ın hak kitabı Kur'an'da böyle ihtilaflar yoktur. Allah haram ve helal kıldığı her şeyi Kur'an'la bizlere bildirmiştir. Aynı şekilde Müslümanlar için farz olan hükümler ve bu hükümlerin nasıl uygulanacağı da Kur'an'da ayetlerde net olarak belirtilmiştir. Aynı Allah'a, aynı kitaba, aynı peygambere inanan, aynı kıbleye dönen insanların bölünmeleri, hatta düşmanlık derecesinde birbirlerine cephe almaları ancak şeytanın ilkasıyla meydana gelmiş olan bir fitnedir. Bu fitneye bir an önce son vermek yine Müslümanların yapması gereken bir şeydir inşallah.
Müslüman kardeşlerimizin tüm ihtilafları bir kenara bırakıp Allah'ın Kur'an'da bildirdiği birlik ve beraberlik ruhuna dönmeleri ve Allah'ın Kur'an ayetleriyle bildirdiği hükümlerine uymaya yönelmeleri gerekiyor inşallah. Alevi, Sünni, Şii, Vahabi, Caferi ve diğer tüm mezhep mensubu tüm Müslümanların din kardeşi olduklarının şuuruna varmalı. İşkence gören, yurtlarından sürülen, öldürülen, sakat bırakılan Müslümanların haykırışlarına kulak vermelidirler. Zaten bugüne kadar hayli vakit kaybettikleri için daha fazla vakit kaybetmemeli ve derhal harekete geçilmelidir. Unutulmamalıdır ki birleşmek ve ayrılığa düşmemek Allah'ın hepimize farz kıldığı bir hükümdür. Allah'ın bu hükmünü aciliyetle yerine getirmenin Allah'ın rızasına en uygun davranış olacağı açıktır. Müslümanların birbirleriyle olan ilişkilerinde temel ölçü, karşısındaki kişinin ırkı, etnik kökeni, dili, sahip olduğu imkanı, makamı veya mevkisi değil, imanı ve güzel ahlakıdır. Müslüman kardeşlerimizin yapacağı en önemli çalışmalardan biri, Müslümanların arasında kardeşliğin pekişmesi, sevgi ve dostluğun güçlenmesi, İslam aleminin birlik olması için faaliyet gösterilmesidir. Üstadımız çok hikmetli bir sözüyle bu gerçeği bizlere şöyle hatırlatmıştır. İttifakta kuvvet var, ittihatta hayat var, uhuvvette, kardeşlikte saadet var. Yeryüzünde bozgunculuğun son bulması için iman edenlerin birbirleriyle kardeş olduklarını hatırlamaları, ittifak etmeleri, birlik ve beraberlik içinde olmaları gerçeği açıktır. Türk İslam dünyasının bu birliği istemesi lazımdır. Birlik istemeyen ayrılık istiyor demektir ve ayrılığın Türk İslam dünyasına hiçbir faydası yoktur. Müslümanların gücü, kuvveti ve menfaati birlik olmaktadır. Allah her asırda sayıları oldukça az olan iman sahibi insanların birbirlerine kenetlenmişçesine bağlanmalarını emretmiştir.
Müslümanların birbirlerinin değerini iyi bilmeleri, bir zorluk karşısında birbirlerine tam destek vermeleri ve birlik olmaları Kur'an'da Müslümanlara yüklenilen sorumluluklardan biridir. Allah Müslümanların birbirine nasıl bağlanmaları gerektiğini bir ayette şu benzetmeyle haber vermiştir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Şüphesiz Allah kendi yolunda sanki birbirine kenetlenmiş bir bina gibi saf bağlayarak çarpışanları sever. Ayette bildirilen en önemli nokta Müslümanlar arasında bozulması mümkün olmayan bir kenetlenmenin gerekliliğidir. Bu Müslümanlar arasında manevi olduğu kadar dıştan açıkça görünen güçlü bir bağlılığın da oluşması gerektiğine işaret ediyor inşallah. İnanan bir insanın yeri her şeyiyle Müslümanların yanıdır. Bu nedenle inançlı bir insan ibadetlerini, hizmetlerini ve fikri mücadelesini Müslümanların arasında yerine getirerek onlara destek verir inşallah. İhtilafın giderilmesinde her zaman müminlere karşı muhabbetin yaygınlaştırılmasını, husumetin yok edilmesini tavsiye eden üstadımız da "Biz muhabbet fedaileriyiz, husumete vaktimiz yok" diyerek müminlerin sevgi ve muhabbet içinde olmalarını çok güzel dile getirmiş maşallah. Müminler birbirlerini araya hiçbir çıkar ya da menfaat beklentisi katmadan halis niyetle ve sadece Allah rızası için sevmeli. Allah rızası için dost olmalı ve Allah rızası için birlik olmalıdırlar. Temeli dünya üzerindeki en sağlam kaynağı Allah sevgisine ve Allah korkusuna dayalı olan bu birliğin bozulması, dağılıp yıkılması Allah'ın dilemesi dışında hiçbir şekilde mümkün olmayacaktır. Böylesine sağlam bir ittifak Allah'ın dilemesiyle Müslümanlara dünyada eşine az rastlanır bir güç kazandıracaktır. Allah bir ayetinde başarıya ulaşmak için sayıca büyük olmanın önemli olmadığına işaret etmiştir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Nice küçük topluluk, daha çok olan bir topluluğa Allah'ın izniyle galip gelmiştir. Allah sabredenlerle beraberdir. Allah'ın şanının yüceltilmesi, İslam'ın menfaatlerinin ve müminlerin haklarının korunması, din ahlakından uzak ahlak yapısına ve fikir sistemine karşı ilmi mücadele verilmesi ancak çok kuvvetli bir birlik ve dayanışma içinde gerçekleştirilebilir. Aynı zamanda müminler Kur'an ahlakını yaşamada, Allah'ın emirlerini uygulamada ancak bu şekilde başarılı olabilirler ve Allah'ın hoşnutluğunu kazanabilirler. Bu nedenle müminler arasındaki bağlılığın tesanüt ve kardeşlik ruhunu zedelemesine ya da zayıflamasına yol açabilecek her türlü tavır ve davranıştan şiddetle kaçınılmalıdır. İşte bu amaçla kaçınılması gereken davranışların başında da çekişmek gelir. Şeytanın da her yönden desteklediği bu davranışı Allah Kur'an'da kesin olarak yasaklamıştır.
Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Allah'a ve Resulüne itaat edin ve çekişip birbirinize düşmeyin. Çözülüp yılgınlaşırsınız, gücünüz gider. Sabredin, şüphesiz Allah sabredenlerle beraberdir. Hangi konuda olursa olsun Allah katında makbul olan tek bir doğru vardır. Müminlerden hiçbirinin bir konuda diğerinden farklı bir anlayışı, değişik bir zihniyeti olamaz. Dolayısıyla Kur'an'da tarif edilen müminler arasında hiçbir konuda ihtilaf veya tartışma söz konusu olmaz. Kur'an'da dikkat çekildiği gibi ayrılık ve ihtilaf ancak inkarcılara has bir özelliktir. Kur'an'da müminlerin anlaşmazlığa düştükleri konuları Allah'a ve Resulüne döndürmeleri emredilir. Böylelikle her konu en doğru şekilde çözüme ulaşır. Yoksa müminlerin arasında tartışarak, çekişerek sorunları halletmeye çalışmaları gibi bir yöntem Kur'an'la tamamen aykırıdır. İman edenler, Allah'ın rızasını kazanmak için çaba gösteren tüm salih müminlere yakınlık duyar, onları kendilerine dost ve veli edinirler inşallah. Her koşulda onlarla birlikte olmaktan büyük bir zevk alırlar. Bütün Müslümanlara büyük bir vefa ve sadakat ile bağlıdırlar. Bu sevgi, soy, ırk, mezhep gibi yakınlıklara ya da herhangi bir çıkara dayalı değildir. Allah'ın razı olduğunu umdukları kişiden müminler de razıdır. Allah yolunda olan salih müminler Allah'ın en sevdiği kullarındandır. Bu nedenle müminler de birbirlerini çok severler ve birbirlerine çok düşkündürler inşallah. Kur'an'ın birçok ayetinde müminlerin birbirlerine olan sevgileri, bağlılıkları, merhametleri ve düşkünlükleri bildirilmektedir. Bu ayetlerden biri şöyledir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Müminler ancak kardeştirler. Öyleyse kardeşlerinizin arasını bulup düzeltin ve Allah'tan korkup sakının. Umulur ki esirgenirsiniz. Dünya üzerinde insanlar arasında gerçek bir dostluk ve ittifak sağlayabilecek yegane güç ancak imandır. Müminler dostluklarıyla dünyada başlayıp ahirette de sonsuza kadar devam edecek sağlam bir ittifakın temellerini atarlar. Birbirlerini araya hiçbir çıkar ya da menfaat beklentisi katmadan halis niyetle ve sadece Allah rızası için sever, Allah rızası için dost olurlar. Temeli Allah sevgisine ve Allah korkusuna dayalı olan bu bağın bozulması Allah'ın dilemesi dışında hiçbir şekilde mümkün değildir. Müminler birbirlerine duyduğu derin sevgi, saygı ve sadakatlerinden dolayı asla rekabete, çekişmeye ya da ihtilafa imkan da tanımazlar. Her ne zorluk ya da sıkıntıyla karşılaşırlarsa karşılaşsınlar, Allah korkularından ve samimi imanlarından dolayı yılgınlığa, gevşekliğe ya da iradesizliğe kapılmazlar inşallah.
Birinde bir kusur olacak olsa bir diğeri güzel ahlakla ona destek olup iyiliğe teşvik eder. Sürekli birbirlerine iyiliği emredip kötülükten sakındırdıkları için giderek imanları daha da güçlenir, kuvvetleri artar. İmanlarından kaynaklanan samimi sevgiden ve ihlaslarından dolayı aynı bir fabrikanın çarklarının bir araya gelerek büyük bir güç oluşturması gibi müminler de birbirlerine olan sevgi ve bağlılıklarıyla sarsılmaz bir manevi kuvvet kazanmış olurlar. Değerli kardeşlerim, kaderi Allah yazmıştır ve kurtuluşun anahtarını da bizlere haber vermiştir. Yapmamız gereken Allah'ın izniyle sevginin, merhametin Müslümanların arasında tesisidir. Allah'ın farz kıldığı sevgiyle tüm Müslümanların ayrılıkları bir kenara bırakıp ittifak etmesidir. Bugünkü programımızın da sonuna geldik. Ancak inşallah haftaya yeni konularla yeniden sizlerle olacağız. Allah hayırlı haftalar nasip etsin. Hoşça kalın.